Çantayı daha önce göstermiştim. Şimdi içini birlikte düzenleyelim. Sık kullandığım ya da elimin altında olmasını istediğim ürünleri koyacağım buna. Bu gösterdiğim ürünlere son dönemdeki favorilerim de diyebiliriz. Bu fara bayıldım, ayrıca göstereceğim. En sık kullandığım dudak ürünlerini de koyuyorum ama genellikle çantamda da taşıyorum bunları. Makyajda en çok sevdiğim şey kesinlikle dudak ürünleri. Buradaki tüm rujlar ve glosslar gerçekten her bittiğinde aldığım ve vazgeçemediğim ürünler. Allık kullanma alışkanlığını hala geliştiremediğim için asla bitmeyen o allık. Bu gerçekten herkesin övdüğü kadar varmış. Şu anda favori rujum. Bununla da yeni tanıştık, bir video çekmiştim. Gerçekten inanılmaz bir dudak yağı. Aldığım ama aşırı nadir kullandığım ürünlerden, inşallah yazın hepsini kullanacağım. Yine çok sık kullandığım dudak kalemlerinden biri. Favori kapatıcım da kesinlikle NARS. Pillow Talk herhalde hiçbir zaman makyaj çantamdan eksik olmayacak. Bu da inanılmaz hakkını veren ürünlerden biri. Bunu da size detaylı çekeceğim. Makyaj fırçalarımı buna sığmayacağı için ayrı bir çantaya yerleştiriyorum. Son zamanlarda tüm eski fırçalarımdan kurtulup hepsini yeniledim. Transparan pudramı da ekliyorum tabii ki makyaj çantama. Bu far paletini de ta nişanlanırken almıştım. Şimdi hızlıca hepsini yerleştiriyorum. Böyle bölmeli olmasını çok sevdim. Gerçekten hiçbiri birbirine karışmıyor. İçinden bulmak çok daha kolay oluyor ürünleri. Olabildiğince kendi düzenime göre düzenleyerek yerleştiriyorum hepsini. Bu yaz bir makyaj alışverişi yapmayı düşünüyorum. Belki yeni ürünlerle birlikte tekrar düzenlerim. İnanılmaz içime sindi ve çok düzenli oldu bence. Şöyle son halini de gösteriyorum.